Hasan Taşkın, nedir son durum?
Disipline gidiyorum.
Bravo, gerçekten bravo. Kayıt olalı kaç saat oldu? Bu bir dünya rekoru herhalde.
Çilli. O bıçak benim değildi.
Kimindi o zaman?
Doruk koydu.
Ne olur bir de yalan söyleme.
Ya ben buna burada elimi uzattım ya. Dedim gel temiz bir sayfa açalım. Yediremedi herhalde kendine. Yaptı planı. Oradan montun cebine koymuş.
Hep başkasının planı. Sen zaten normalde silah da almazsın eline.
Tamam haklısın. Yani haklısın, ben yalancı çoban oldum. İnanmayacaksın bana. Ama benim değildi.
O zaman da gizlemiştim benden yaptığını. Şimdi o çakının sana ait olmadığına nasıl inanayım ben?
Çünkü sana söz verdim. Senin gözünün önünde babanla aramı düzelttim. Geldim okula yazıldım. Doruk'la aramı düzeltmeye çalıştım. En azından denedim. Sınıfta şiir okudum. Senden 40 kere özür diledim. Bütün bunların üstüne ben niye böyle bir şey yapayım?
Bilmiyorum Hasan. Ben sana gerçekten inanmak istiyorum ama benim kafam karışıyor. Belki de başka bir okula kayıt olsan daha iyi olacaktı. Ben o kadar zorlanıyorum ki ne yapacağımı, ne düşüneceğimi hiçbir şey bilmiyorum.